Türkiye, Erdoğan hepsi teşekkürler.
Maşallah.
Mendil satan çocuğa Davutoğlu'ndan selam.
Biz e, biliyorsunuz misafirperver bir milletiz. Bu insanlar bize emanet. E, bizim esnafımıza asla bunu yakıştırmıyoruz. Orada densiz bir kişinin, birkaç kişinin yaptığı hareket asla İzmir'in hoşgörüsüne sığmaz.
AK Parti İzmir İl Başkanı Bülent Delican, bir lokantada mendil satmaya çalışırken darp edilen Suriyeli çocuğu ziyaret ederek Başbakan Davutoğlu'nun selamını iletti.
E, Sayın Başbakanımızın tabii hemen selamlarını ilettiler. E, aileyle yakından e, ilgileneceği söylenildi. E, adresi istendi. Ahmet de e, özellikle Sayın Başbakanımız da tabii ki ilgilenecek. Sayın Cumhurbaşkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Bu güzel insanları aslında bakın bu güzel çocuklar belki de olmayacaklardı Türkiye olmasa. E, Sayın Cumhurbaşkanımızın o dirayeti duruşu sayesinde en azından bu insanlar maşallah maşallah bize emanetler. Bunlar ülkelerindeki o kargaşa bittikten sonra ülkelerine dönecekler ve bunlar bizim dostlarımız olacak. Bu insanlara kesinlikle ve kesinlikle kötü davranmamamız lazım.
Suriyeli ailenin yaşadığı eve giden Delican, esnafın darp ettiği Ahmet'e ve kardeşlerine beraberinde getirdiği oyuncakları hediye etti.
قام دخلت قام دقتوا علي المي السوريين، قام صحيت أنا.
Neden vurmuşlar ona?
Şimdi diyor ben sadece mendil satıyordum diyor. Oradaki bir bayana diyor mendil satmaya kalktım diyor. Hemen diyor beni çektiler diyor kenara diyor. Vurdular diyor. Üstüme de bastılar diyor. Karşı taraftaki Suriyeliler gelip üstüme su dökerek beni diyor ayılttılar diyor. dört beş kişi diyor beni tekmelediler diyor.
Çocuğun buralarını falan bak. Şuralarına tekme atmışlar ya. Olacak iş değil ya.